İnsanlar bağışlanabilir kızım. Ama yaptıkları unutulmaz.
Onlardan nasıl özür dileyeceğiz biz abi? Öyle hatalıyız ki.
जब एक पल में टूट ही जाए।
Kalk oradan. Kalk, evimi terk et hemen. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum.
Dur Muskan, nereye giderim?
Kalk.
Tek başıma ne yaparım?
Kalk dedim.
Dur, yapma.
Çek git evimden anne.
Kızım dur. Muskan dur.
Git dedim.
Yapma. Muskan.
Ah!
Muskan. Muskan. Muskan.
Durumu nasıl?
Hala içeride.
Bebek yeterince gelişmediği için bazı komplikasyonlar meydana gelmiş. Hastanın tansiyonu da hala çok yüksek. O yüzden bebeği kurtaramadık.
Allah'ım, ne diyorsun doktor?
Ve üzülerek söylemeliyim ki kızınız artık asla anne olamayacak. Çok üzgünüm.
Ey büyük Allah'ım, ne diyor bu?
Evlat final bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.